Arkadaşlar merhaba. Bugün sizlerle birlikte burada ya bir challenge, ikinci challenge videosu var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi alçım çıktı ama şimdi şey başlayalım videoyu çok uzatmadan. Şimdi burada soğuk suyumuz var. Burada sıcak suyumuz var. Burada da ılık suyumuz var. Ve şimdi üç saniye içinde bunları beş saniye gibi bir şey bunları batıracağım.
Beş saniye yapalım.
Ve bu sonra buraya iki parmağımı batıracağım.
Ve ne hissettiğini söyleyeyim.
Bakalım ne hissedeceğim, ne neler olacak hepimiz beraber göreceğiz ama şey, siz de göreceksiniz, hissedemeyeceksiniz ama. Ve şimdi yapıyoruz.
Beş saniye.
beş saniye.
Ben sayacağım.
üç, iki, bir başladı.
Bir, iki, üç, dört, beş. Şimdi öbürüne. Söyle bakalım.
Bunu, bunu soğuk hissettim.
Bunu.
Bunu, bunu da çok sıcak hissettim.
Ya işte bak. Soğuk sudan ve sıcak sudan çıkartıp ılığa soktuğun zaman tam tersini hissediyorsun. Soğuğu sıcak, sıcağı soğuk olarak hissediyorsun. Bunu herkes evinde yapabilir.
Deneyebilir.
Abone olsunlar mı?
İstersen. Abone de olun, like atın. Bu video on like istiyorum sizden.
Burada
Burada bitiyor.
bitiyor. Ben gideceğim.
Bay bay.
Ben gideyim.
Babam, babam, babam olduğu için bu like patlaması bekliyorum.
Hadi.
Belki abone de olursunuz.
Hı.
Hepinizi seviyorum.
Öpücük yollayalım mı?
Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. Bir de arkadaşlar babam bitiriş yapsın. Bildirimleri de açın.
Bay bay.